Ey hayatım. Ne hazırladın bakalım sınava?
Bir şey hazırlamadım. Nina ezberimde zaten, onunla gireceğim. Senin sınavın da 2 gün sonra.
Göstermelik sınav diyelim.
Sen ne hazırladın?
Tabii ki hiçbir şey. Sırf annenin dilinden kurtulmak için giriyorum sınava. Ama ben anneni tanıyorsam bu iş burada kalmayacak. Sınavı kazanamadığımı öğrenince ne olacak? Sahne tuttuğumuzda duyacak. Açıkçası kendisinden yeni bir rest bekliyorum.
Yok aşkım ya. O kadar da ileri gitmez herhalde. Yani denedim ama kazanamadım diyeceksin.
Ya sen gör. Yalnız yine böyle bir şey olursa umarım annenin değil benim yanımda olursun. Çünkü yine rest çekerse bu sefer nişandaki gibi sessiz kalamayacağım.
İyisin değil mi?
İpek! Çok merak ettim seni. Sabahtan beri arıyorum. Ulaşılamıyor telefonuna.
Size iyi muhabbetler. Ben yukarı çıkıyorum, tamam? Bay bay.
Bay bay. Aşkım. Canın mı sıkkın?
Yoruldum biraz.
Nasıl geçti sınav?
Giremedim ki.
Neden? Gerçi üzüldüğümü pek söyleyemem ama.
Bu kadar basit değil mi? Ama o sadece bir sınav değildi.
Ya neydi? Niye giremediğini söyler misin?
Sıramı beklerken bayıldım.
Ne? Nasıl yani? Hasta mısın?
Hayır değilim. Herhalde sıcaktan oldu. Tepemde güneş vardı falan.
Hadi gel doktora gidiyoruz.
Yok olmaz. Çünkü şu anda kendimden daha fazla düşünmem gereken önemli şeyler var. Mesela anneme nasıl söyleyeceğim?
Aşkım. Zor günde beraber olacağız dedik değil mi? O zaman bu konuyu annene beraber anlatacağız. Sevgilimi yalnız bırakacak değilim herhalde. Hadi.
Anne şarjım bitti dedim ya.
Nasıl geçti sınav? Söylesene kızım.
Ben sınava giremedim anne.
Ne? Ay şaka mı bu?
Melek teyze kızmadan önce bir dinleseniz. İpek sınav sırasını beklerken bayılmış.
Ha, hastalandı mı sen?
Yok anne.
Neden o zaman insan durup dururken bayılmaz ki?
Ben çünkü <clears throat>
Ne oldu İpek?
heyecanlandım herhalde. Ama hemen hastaneye götürdüler. Doktor baktı bir şeyin yok dedi.
Hay Allah. Tüh. Ay yok mu bunun telafisi? Barış'la girsen sınava.
Sırası geçeni bir daha almıyorlarmış.
Neyse. Ben Barış'a güveniyorum. O nasılsa geçecek sınavı. Sen de seneye girersin.
Anneye Barış kazanamazsa? Ya o kadar kolay bir sınav değilmiş.
O zaman sınavı kazanınca evlenirsiniz. Değil mi ama?
Yeter ama bu kadarı. Ben bizim hayatımıza bu kadar müdahale etmenize izin veremem.
Barış,
İpek gördün değil mi? Ben sana söylemiştim. Ben o sınava falan girmeyeceğim. Bu konuyu da kapatın artık.
siz benden dalga mı geçiyorsunuz ha? Ya bu sınava gireceksiniz, hatta geçeceksiniz ya da evlenmeyeceksiniz.
Siz bilirsiniz Melek teyze.
Barış ne yapıyorsun?
Alın. Bu da yüzüğünüz.
Anne. Barış! Nereye Barış? O kadar kolay mı o yüzüğü çıkarıp her şeyden vazgeçmek?
Benim hiçbir şeyden vazgeçtiğim yok İpek. Sadece bu oyunu annenin kurallarıyla oynamıyorum o kadar. Hem aramızdaki bağ o yüzük değil ki.
Haklısın. Aramızdaki tek bağ o değildi. O yüzden bunu yapmayacaktım Barış. Hem de şimdi.
Neden İpek? Annen istediğini elde etsin diye mi?
Çünkü ben hamileyim Barış.
Siz benden dalga mı geçiyorsunuz ha? Ya bu sınava gireceksiniz, hatta geçeceksiniz ya da evlenmeyeceksiniz.
Ben hamileyim Barış.
Ya emin misin falan diyorum ama kanka kusura bakmıyorsun değil mi? Yani inanamadım.
Benim de senden farkım yok ki.
Nasıl olacak şimdi?
Bilmiyorum.
İpek'le konuşmadın mı peki? Yani çocuğu istiyor muymuş?
Yok artık. Konuşamadık ama Melek anne geldi. Hangi kız 22 yaşında anne olmak ister ki? Hem de eşinin yaşadıklarını göre göre. İpek hayatını baltalayacak biri değil.
Ben de onu diyorum abi işte. O kadar hayata dair plan yaptınız. Onları çöpe atacak değilsiniz ya. Ama seninle de bu yüzüğü atmasaydın be kanka. Melek teyze bir kere onu eline geçirdi ya, bir daha zor verir.
Vermezse vermesin. Yüzük benim için hiç dert değil. Bizi bugüne kadar o demir parçası bağlamadı birbirimize. Aşkımız bağladı. Bundan sonra da öyle olacak.
Mutlu olan. Bugün masalın poposundaki pişikler geçti. İlaçlar mı işe yaradı, süt ninenin zeytinyağı mı bilemedim. Bu karaltılar hep birbirine benziyor. Bakalım sen neye benzeyeceksin? Sana her baktığımda Erkan'ı hatırlayacak mıyım korkusu içimi kemiriyor.
Bazen yaşadıklarımız karar vermeye yetmez. Ne yapmak istediğimizi biliriz de bunu bize başkası söylese sanki yapması daha kolay gelir. Birinin omuz vermesi adım atmayı da sorumluluğu taşımayı da kolaylaştırır. Ben ne yapacağımı biliyorum sanırım. Bilmesem bu kadar acı çekmezdim ki. Yine de biri bana ne yapacağımı yüksek sesle söylemeli.
İpek, ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Sana hamileyim dedim. Hiçbir şey söylemeden çektin gittin. Aramadın da. Ben de seninle konuşmaya geldim.
Sabah konuşsaydık daha iyi olmaz mıydı?
Hayır, şimdi konuşacağız. İlk şoku atlatmışsındır. Düşünecek zamanın da olmuştur.
Ne dememi bekliyorsun İpek? Sence konuşacak bir şey var mı? Ortada tek bir seçenek var.
Neymiş o tek seçenek? Aldırmak mı?
Evet. Doğuracak halimiz yok herhalde.
Neden yok Barış?
Çünkü daha çok genciz. Doğru zaman değil.
Sen bu çocuğu istiyor olamazsın değil mi İpek?
Neden istemeyeyim? Seni seviyorum. Evlenmeyi düşünüyoruz. Nasılsa çocuğumuz da olacak.
Bak, ben seninle aile kurmak için evleniyorum. Tabii ki çocuğumuz da olacak. Ama daha önce seninle yaşamak istediğim çok şey var.
Yani sen bu çocuğu istemiyorsun.
Yani daha çok genciz. İşimiz yok, paramız yok. Bir çocuk her şeyi değiştirir İpek.
Ama bir de masalı düşün. Güzel anlamda.
Aşkım, yapma böyle. Bak, biz daha doğru dürüst aşkımızı yaşayamadık. Haksız mıyım? Şimdi bir de çocuk düşünüp hayatımızı alt üst edemeyiz değil mi? Haklıyım değil mi?
Hı hı.
Bak bana. İpek, nereye gidiyorsun?
Annem yokluğumu fark etmiş.
Uyandırdık mı abi?
Benim için sorun değil de ben dahil bütün apartman duydu konuştuklarınızı.
Haksız mıyım? Bebek için doğru zaman değil.
Olan oldu artık. Yapılacak bir şey yok. Olmaması gerekirdi hayallerimizin peşinden koşarken ama ne yapalım? Yine de sen İpek'i yalnız bırakma. Bu durum kolay atlatılacak bir şey değil.
Ben onun her zaman yanında olacağım. Hiç yalnız bırakır mıyım onu?
İyi bakalım, beraber atlatırsınız. Hadi sen yat artık.
Arkadaşlar Ben hemen uçmazsam ilk günden cezaya kalacağım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ben de seninle geleyim, tiyatroya gideceğim ya.
Heh.
İyi şanslar.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Peki. Bir yerlerde oturalım mı? Biraz konuşuruz.
Neden? Dün konuştuk ya.
Ya bana düşmanımmışım gibi davranma lütfen. Bir daha konuşalım.
Olur.
Dün gergin olduğumuz için soramadım. Kuruluşu ne oldu?
Söyleyemedim. Yalan ifade verdim.
Ne? İnanmıyorum ya. Şimdi nasıl mezun olacaksın? Hayatını alt üst ettiğinin farkında mısın?
Vallahi Barış'cığım benim hayatımı alt üst eden başka şeyler var şu anda. Senin dün söylediklerini düşündüm.
Beni anladın değil mi? Bak, şu an çocuk için doğru bir zaman değil. Eğer doğarsa bize ayak bağı olacak. Az önce Erkan Hoca ile konuştuk ya. Oyunun rejisini yapmayı istiyor. Ama okuldan kalan zamanını masala ayırmak zorunda olduğu için kabul edemiyor. Hayır da diyemedi. Arada kaldı. İşte benim demek istediğim bu. Biz önce şu hayatta istediklerimizi yapalım. Ondan sonra çocuk düşünürüz.
Ben Erkan Hoca'nın bu durumdan şikayetçi olduğunu sanmıyorum.
Ben orasını bilmem. Ama beni şu an en çok ilgilendiren şey senin sağlığın. Bence bir an önce iyi bir doktordan randevu alalım.
Aldırmak için mi yani?
Bak görürsün, doktor da aynı şeyi söyleyecek. Şu an hormonların hızlı çalıştığı için duygusal davranıyorsun. Bu bebeği doğurmayı bu yüzden çok istiyorsun. Ama bak operasyondan sonra hepsi geçecek, rahatlayacaksın. Zaten ben de senin her zaman yanındayım aşkım.
Barış sen ne dediğinin farkında mısın? Ben sana bu çocuğu doğurmak istiyorum dedim. Ya benim ne istediğimi hiçe saymak yetmiyormuş gibi bir de kalkmış hormonlar yüzünden falan diyorsun. Ya sen nereden bileceksin ki bunu? Ya ben kendi kendime bir karar veremez miyim yani? Ama yok tabii doğru. Ya annem baskı yapıyor bu olacak diye ya da hormonlar sebep oluyor değil mi?
Ya ben öyle bir şey demek istemedim. Sadece gerçekçi olmaya çalışıyorum.
Olma Barış. Gerçekçi falan olma.
İpek!
Ha sen geç, ben bakarım.
Hayırdır? Bir şey mi kaybettin? Gecenin bu saatinde geldiğine göre.
İyi akşamlar Melek anne. Benim İpek'le konuşmam gerekiyor.
Ha, hala dediğim dediksin yani. Kusura bakma evladım. Özür dilemeden ipek müpek yok.
Melek anne. Lütfen böyle yapmayın. İzin verin konuşayım.
Evladım, insan anne dediği büyüğüne saygı duyar. Sözüne itibar eder. Senin gibi öyle yüzükler filan atmaz. Hadi canım burnumda, daha fazla kızdırmadan beni, git yavrum.
Telefonlarımı açmıyorsun. Eve geldim, annen görüştürmedi. Yarın sabah buluşalım aşkım. Lütfen.
Barış mı? Hiç yutmam bu hüzünlü suratını. Söyle ona bu saatten sonra yüzüksüz dolaştırmam sizi. Çıktık artık bir kere ortaya. El aleme rezil olamam ben. Eğer aile kuracak kadar erkeklik yoksa onda bu hevesten vazgeçsin. Benim boş gezenin boş kalfasına verecek kızım yok efendim. Aa, hokkabaz ettiniz beni.
Sabah genel provam var. Sonra görüşürüz.
İpek. Dünden beri ulaşamadım sana. Size gittim, annen içeri sokmadı. Ya da sen görüşmek istemedin. Neden benden kaçıyorsun?
Konuşulacak bir şey kalmadığı içindir belki de.
Ne bu tavır İpek? Hamilelik yüzünden değil mi? Bak, haklısın. Kaba davranmış olabilirim. Seni dinlemedim. Bak, istersen daha sakin, daha mantıklı konuşalım. Ne dersin? Bana böyle yüz çevirme.
Barış, sen ne demek istediğini gayet net anlattın, ben de anladım. Uzatmanın bir alemi yok.
Peki başlıyor galiba, herkes arkaya geçti.
İpek, provadan sonra konuşalım. Seni bekleyeceğim, tamam mı?
Boşuna bekleme, benim çıkışta kızlarla işim var. Sonra görüşürüz.
Esin.
Ya yavaş, ne oluyor ya? Ne oldu? İyi misin Barış, anlatsana. Ne oldu?
İpek bebeği aldırmaya gitti galiba. Melek anne de öğrendi her şeyi. İpek'i aradım açmıyor. Esin sürekli meşgule düşürüyor. Ya ben nasıl engel olacağım ya?
Ya ne engeli abi? Zaten aldırmayacaktınız. Ben hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor?
Bak, sana bir şey anlatacak vaktim yok, tamam mı? Ya benim İpek'i bulmam lazım ya. Nerede bunlar? Bir şey söyle, bir şey söyle.
Tamam. Özgür'ü ara.
Abi kız kampta nereden bilsin?
Abi onlar birbirinden habersiz nefes bile almaz. Arasana sen. Ara.
Yok abi. Hepsi sözleşmiş gibi açmıyor işte. Şu an İpek bebeğimizi aldırıyor olabilir ve ben burada elim kolum bağlı bir şekilde duruyorum. Allah'ım ben ne yaptım ya? Resmen gerizekalılığım yüzünden İpek'i de bebeğimizi de kaybettim.
Dur abi, bu kadar emin olma. Belki prova uzamıştır. Kız doktora bile gitmemiş olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir tabii. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen doğru okula gideceksin, İpek'i soracaksın. Ben de Melek teyzenin bir ağzını arayacağım. He? Hadi.
Tamam hadi yürü, yürü. Yürü, yürü.
Barış!
İpek!
Gidelim Özgür.
İpek, İpek, İpek. Dur lütfen.
Sen çık.
İpek. Hepsi benim yüzümden. Ben çok pişmanım, çok özür dilerim.
Barış bunun pişmanlığı mı olur ya? Sen beni nasıl bir duruma soktuğunun farkında mısın?
Ya bir konuşabilseydik ben her şeyi...
Biz konuştuk Barış. Biz seninle konuştuk ama sen bana ne istediğini söyledin.
Evet. Bak ben çok düşündüm. Sen haklıydın.
Nasıl yani?
Of! Artık bunları konuşmanın bir anlamı yok ki.
Neyi anladın? Ben haklıydım ne?
Ben düşündüm ki eğer senin için doğru zamansa bu bebeği kaybetmemeliyiz diye düşündüm. Of!
Gerçekten mi? Sen bu bebeği istiyor muydun?
Çok üzgünüm aşkım. Hepsi benim aptallığım. Çok özür dilerim.
Aslında geç kalmış sayılmayız. Ben bebeği aldıramadım.
Gerçekten mi? Emin misin?
Eminim tabii.
Aşkım. Ben çok korktum ya.
Aslında hala korkmamız gerekiyor çünkü anneme nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Buna gerek kalmayacak. Annen her şeyi öğrenmiş zaten.
Hayır. Aa.